Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte fiyat performansı oldukça iyi olan bir monitörün kutu açılışını ve ilk izlenimini yapacağız. E, monitörümüz Acer marka yirmi dört inç, daha doğrusu yirmi üç nokta altı inç net olarak. E, öncelikle fiyatımızdan bahsetmek istiyorum. Fiyatımız bin altı yüz elli T L. Gerçekten bu fiyatı alabileceğiniz şu anki piyasa koşuluyla en iyi oyuncu monitörü. Tek bir şey var, dört milisaniye gecikme süresine sahip. Bu da çok sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Oyun oynayan insanlar için çok da problem değil bence. Ee, öncelikle kutumuza yakından bakalım. Evet arkadaşlar, kutumuz üzerinde Full H D olduğunu gösteren bir, e, simgemiz var. Curved olduğunu gösteren bir simgemiz var. Ayrıca A M D FreeSync desteği de bulunmakta. A M D'nin A P U işlemcilerine sahip, e, bilgisayarlarda da geçerli. Hiçbir sıkıntı yok. yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip. Geniş açı, göz koruması ve benzeri özellikleri var. Acer'ın, e, A D Series, e, modeli. Şimdi kutu açılışımıza başlayalım. Kutumuzun içerisinde, e, kullanım kılavuzu ve benzeri şeyler var. Bunlar önemsiz. Bunu çıkartalım. Şurada üzerine koyacağımız ayakları var. Sağlam, düz görünüyor. Hatta şöyle şeyinden çıkartalım. Şu şekilde bir ayağı var. Düz bir model. Ayrıca şöyle bir adaptörümüz var. Düşük güç tüketimine sahip. İçerisinde H D M I kablosu ayrıca çıkmakta. Aynen H D M I kablosu. Güç kablosu çıkmakta. Monitörümüz bu şekilde çıkıyor. Şimdi birazdan ayaklarına takıp kullanmaya başlayacağız. Ayaklarımız şu şekilde basit bir şekilde takılıyor. Hemen burada bir vidası var. Gördüğünüz gibi. Hemen takalım. Bu ayağı buraya takıyoruz. Şu vidayı buradan sıkıştırıyoruz. Tamamdır. Evet. Monitörümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi curved. Ee, oldukça güzel görünmekte. Üzerindeki poşetler var. Poşetleri şu anlık çıkartmayacağız.
Evet arkadaşlar, gücümüzü bağladık. Bakalım, açalım monitörümüzü. Acer ismi geldi. A M D FreeSync logomuz da burada. Evet, ekranımız geldi. Bu şekilde. Görüntü kalitesi gerçekten oldukça güzel. yüz kırk dört hertz. Evet arkadaşlar, monitörümüzün görüntü kalitesi gerçekten oldukça güzel. Oyun oynarken curved olduğu için çok daha güzel bir performans alıyoruz. E, oyunlarda da gerçekten oldukça güzel performans vereceğini düşünüyorum. E, internetten gezerken, Windows kullanırken oldukça e, güzel bir haz verecektir. Ayrıca şunu fark ettik. Benim e, kendi kullandığım ViewSonic monitör var. E, onunla neredeyse her şey aynı. Bütün kasası, hatta görebilirsiniz şu anda, yakında da gösterelim. E, bütün her şey aynı. Sadece bunun Acer marka, e, bendeki ViewSonic. Lütfen yakınlaştıralım. Şöyle arkadaki monitörü gösterelim. Arkasındaki girişleri görebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bir de ViewSonic'in arkasına bakalım. Gördüğünüz gibi bütün girişler aynı. Hatta açma kapama tuşu bile aynı. Ön tarafı her şeyle aynı. Acer'da da aynı şekil. Bu ViewSonic'in bu modeli tam olarak iki üç yıl önce alındı. Fiyatı bin T L'ye alındı. Bu şu anda bin altı yüz elli T L. Ama şu anki dolar kuruna göre, şu anki ekonomik koşullara göre bu şu anda gerçekten oldukça fiyat performans oranı yüksek bir monitör. Ee, zaten normal altmış hertz monitör almak isteseniz de bu boyuttaki bir monitörü bin dört yüz bin beş yüz T L'den aşağı alamıyorsunuz. Bir yüz elli iki yüz T L fazla verip yüz kırk dört hertz oyuncu monitörü almak çok daha mantıklı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Acer'ın gerçekten oldukça... Lan bu, biz Acer mı aldık lan? BenQ değil miydi lan?
Control.